Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Lucky Block şans blokları daha oynayacağız arkadaşlar. Biz daha önceden açmıştık bir iki şans bloğu. Ondan eşyalarımız da var. Biz şimdi Hakan'la sıra sıra açacağız.
Ben buradan başlayayım Eren.
Gel. Gel. Önce sen aç.
Ben buradan başlayayım. Sen buraya gel.
Tamam, sen aç onu. Dur. Ben geliyorum. Gel. Bak şuradakiler yan yana.
Tamam, ben buraya bunu açıyorum. Oo. Çok güzel şeyler çıktı. Altın hepsi çıktı. Şöyle, sıra sende bakalım Eren. Ne çıktı?
Oo.
Ender incisi mi?
Evet.
Ben de açayım şuradan. Anam! Wither iskelet. Anam. Şansım bu kadar olur arkadaşlar. Arkadaşlar şansım bu kadar olur. Öldüm. Wither iskelet geldi. Şansım bu kadar olur. Öldüm mü Eren?
Hı hı.
Nerede? Anam burada. Anam burada. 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 Gelme. Öldürdüm. Tamam.
Öldürdün mü?
Öldürdüm. Ne oluyor ya?
Bekle orada beni. Hı.
Tamam.
Gel.
Sıra kimde?
Ben de.
Bende değil mi?
Hı. Ben de. En son sen açmıştın ya.
Vur. Vur. Kötü bir şey çıkmasın. Ha, bir şey çıktı.
Aram.
Anam. Anam şey varmış. Hiç görmedim. Kaç. Kaç.
Ne?
Ya o şey de var ya.
Hı.
Cehennemde. O değil mi?
Hı hı.
Şişko olan bir şey.
Hadi. Gir.
Oğlum buna bir şey olmuyor lan. Bir şey olmuyor Eren, sen vur.
Çünkü bunlar var. Oha, ne oldu?
Neye buna bir şey olmuyor? Ha tamam. Ha şimdi saydı. Ölmüyor. Eren vur. Bu ne lan?
Bu ne ya?
Bu ne lan?
Gel.
Bu ne?
Sıra bende. Oha! Ya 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 git ya git ya kaç kaç kaç.
Aa bu ne? O ne?
Bu çok kötü.
Ya beni gördü.
Kaç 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 kaç.
Tamam beni gördü.
Gel takip et beni, kaç.
Kaçamayacağım gibi.
Kaç şansımıza.
Arkamda mı Eren?
Hayır. Beni şu an bana sıkıyor. Allah.
Eren bekle, geliyorum. Ben bir blok kırayım.
Zehirledi kanki beni. Öldüm.
Muhafız.
Neredesin?
Yaşlı muhafız bu. Ha bu şey balığı değil mi ya?
Ben gördüm senin ismini.
Balık gibi bir şey var.
Aynen.
Oo Eren sandık hepsi çıktı gel.
Sandık mı?
Sanırım sandık da çıktı gel. Kılıç yapalım hemen.
Hani?
Anam aslan var burada. Gel.
Bırak onu, bırak.
Gel. Gel kaç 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 kaç.
Sulu kır.
Bakalım yapabileceğiz mi? Bakalım sandık var mı?
Kasıyor benimki ya. Allah! Hadi.
Yok ya sandık yok.
Tamam.
Of ya sandık yok.
Gel. Şuradan çubuk yapalım şunu kırıp. Gel şunu kırıp sandık yapalım.
Abi ya. Böyle şansın içine.
Kırılmıyor ki.
Neredesin Eren? Ya o balık gibi olan şey daha orada mı?
Şu odunu kırsana bana. Evet de gel şu odunu kır da bana o yorgunluk vermiş. Gel çabuk gel.
Oha ya. Buldu beni.
Niye gözüküyorsun ya?
Diyor bana.
Oo, demir kılıç, demir ayakkabılık buldum.
Abi şansım var ya.
Bende bir tane çubuk var. Fener var.
Oha. Oha gördü. Al. Tamam bitti. Ha tamam görmemiş tamam. Bir anda bir şey belirdi önümde.
Bırak. Neredesin?
Oo büyülü kılıç geldi. Büyülü kılıç ve büyülü ayakkabı verdi.
Bende de aynıları var.
Tamam şimdi oldu.
Ha.
Tamam.
Ben üstümü giyeyim.
Tamam. Büyülü kılıç aldım. Belki şimdi öldürürüz. Nerede o Eren?
Aha şu.
Ben niye göremiyorum onu? Orada mı?
Evet gel bak gel.
Tamam tamam ben de gördüm.
Nerede o?
Hadi ben de alıyorum. Aha burada.
Nerede?
Al. Öl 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 öl. Öl öl öl. Öl. Öl arkanda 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 arkanda.
Nerede o?
Öldürdüm. Tamam.
Gel. Hadi gel. Gel başlatalım gel.
Tamam.
Ben kırıyorum.
Bekle. Ne çıktı?
Ohoy! Yün.
Tamam. İyi.
Bir sürü yün.
Ya bize sandık lazım abi ya. Yine yün çıktı bana da.
Ben de envanterim doldu benim.
Al yünleri. Tamam ben aldım yünleri. Gel.
Arkadaşlar araba sesleri gelebilir.
Eren şurada ben bir blok kuruyorum.
Tamam.
Bakalım şansımıza. Bir dakika.
Tamam sen orada kır. Kır.
Abi blok bulamadım.
İşte burada.
Çiçekmiş.
Burada var. Burada var. Gel.
Nerede? Ha tamam ben de buldum. Gel. Denizin orada baya bir var.
Aynen.
Aha yine büyülü kılıç çıktı. Eren var mı büyülü kılıcın?
Belli. Evet.
Yok satayım. Anam. Anam. Cadı çıktı. Cadı çıktı.
Hayır.
Cadı çıktı abi, zehir attı ya.
Al. Zehir attı.
Ya zehir attı ya.
Ya zehirlendik. Heh senin.
Ya öldüm abi ya.
Ben ölmedim.
Ya zehir attı ya.
Oo Sulikur. Tepede.
Ya zehir attı ya, öldük sayılır. Abi zehir attı ya.
Abi bir videoyu durduruyorum.
Ama ben onu...
Başladım arkadaşlar. O araba ses.
Şurada domuz var.
Aa TNT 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 TNT.
Ananı, ananı, ananı.
Ah.
Aha tamam. Şu domuzu öldürelim. Ama yemeyelim ya şeyini.
Gel.
Hristiyanlar şeyini. Şimdi gel. Et var mı?
Ne kır.
Bir bakayım.
Oo varmış burada. Gel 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 çabuk çabuk.
Bir dakika. Et arıyorum. Bir dakika.
Gel çabuk.
Tamam.
Al kırsan bunu. Oo.
Yine. O bunu ben almadım. Bunu ben alayım. En büyülü geldi sanırım. Neden?
Gel ben de şunu kırayım şöyle.
Sanırım en büyülü olan. Yani. Bakayım.
Oo baltı çıktı.
Büyülü mü?
Evet elmas.
Ben burada da buldum. Tamam.
Oo ben şuradan
Şans bloğun yoksa ben atayım. Baya bir şans bloğum oldu.
elmas kılıç yapacağım.
Nerede yapacağım?
Tahta kazıma yapacağım.
Yemeğin var mı yemeğin?
Lazım değil.
Bana lazım. Bana canım yok. Yarım canım kaldı.
Bak bak.
Bir kere at söyleyeceğim. Bir kere at söyleyeceğim.
Ben şu an çubuk yapacağım.
Bir kere at söyleyeceğim. Öldüm.
Aa ve çubuk.
Öldüm.
Tamam gel benim oraya.
Neredesin bekle.
Ya oha.
Şurada bir blok kalmış. Aha coin çıktı tamam.
Arkadaşlar biz videoyu bitirelim mi artık Hakan?
Olur. Olur.
Videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bu seriye devam edebiliriz.
Aynen bu seriye devam edebiliriz.